Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Türk Prysmian Kablo ve Ticaret AŞ'den ihale kazanım sonucu haberi geldi. Şirket 18.6.2021 yani bugün itibariyle ihale sonucunun açıklandığını duyurdu. Türkiye Elektrik İletim AŞ tarafından yapılan 13.10.2020 tarihli ihale sonucunda Çanakkale Boğaz Lapseki geçiş ve İzmit Körfez geçişi denizaltı kablo bağlantı işleri proje ihalesini kazandığını duyurdu. Toplam ihale tutarının 140 milyon 742 bin 715 euro artı KDV olduğunu da duyurdu. Ayrıca Çanakkale Boğazı'ndaki kablo bağlantı işinin 750 gün, İzmit Körfez projesi işinin de 780 gün süreceğini açıkladı. Ayrıca şirket bu gelirin de son gelir tablosundaki brüt satışlara hasılat oranının da %252 oranında artış göstereceğini de iletti. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı